Bana bir tane böyle bir kalp çizeceğim arkadaşlar. Hadi gözümü kapatalım, bir tane şans. Şansı. Bu. Aa, arkadaşlar. Ya yeşil kalp. Son bir kez hakkımız olsun. Lütfen yeşil kalp. Tamam hadi bir tane son bir. Bu. Arkadaşlar ya bu şanssızlık. Benim şanslı kutumdan deneyeceğim bu sefer ya. Bunda da güzel bir renk yok ya. Tamam. Bu. Öf, arkadaşlar kaç hakkımız olsun? 5 hakkımız olsun. 5 hakkı dolduğum ancak o renk. Bu. Mavi güzel renk. Mavi, mavi çıktı. Bu. Ben şeklinden tanıdım, o yüzden mavi aldım. Çünkü belli. Baksanıza o kadar. Çok güzel. Ben boyadığımda göstereceğim size. Dur. Video dur. Dur şu kapağımı kapatayım. Arkadaşlar resmim bitti. Şimdi gözü kapalı çizim yapacağız. Kale. Ama ilk başta şeyden başlayalım. Bir dakika. Çim adam. Bir tane çim adam. Bitti. İşte benim resmim böyle çim adam. Şimdi bunu silelim. Hadi ben duruyorum silene kadar. Video çizdim, bir tane kalp çizelim şimdi. Ama kuruyor. Bitti. Böyle bir çizdim. Sileyim. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş zorluklar gelecek. Şimdi zorlardan bir tanesine geçtik.
Orada yemek yiyeceğiz birazdan. Çabuk ol biraz.
Bu kalem. En zoru bence. Ben kalemi çok denedim. Çizdim. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Tamam, bir kalemi çizdim. Çok beğendim. Çok güzel. Resim yeteneğini çok iyi almışım. Tamam, bardak çizelim. Arkadaşlar size ben bir tane bardak çizmiştim. Açmadan. İşte. Sileyim yine de. Sizin için yani kalbimin.
Ay bokunu çıkarıyorum galiba. Çok koyuyorsun.
Tamam.
Bu kadar koyuyorum. Bir damla hemen bir gıdım bir gıdım.
Bitti.
Erkeklerden ayrıldı bu ya.
Bakayım. Ya birazcık desenleri kötü arkadaşlar.
Bunlarla gene soğan koyarız, azıcık şey yaparız.